Hi guys. <clears throat> Bugün posterlerime bakacağız. Bugün burası arkadaşlar. Bakayım lan. Bu Jennie, bu Jisoo, bu Lisa. Bence çok güzel. Rose, Jisoo, Jennie, Lisa. Oo, bir sürü şey çıktı. Şu an böyle gösteriyorum. Bu Rose'nin kitap büyük gibi bir şey defteri. Defteri açıyorum, Rose resimlerimi göstereyim. Bu da Rose'yi çizdim. Rose. Ya bir sürü güzel şey çiziyorum. Hani erkeği çizdim. Buna makas küçük Roblox çizdim. Çevirmeye çalıştım. Kaplan çizdim. Böyle değişik bir şey çizdim. Tövbe yarabbim, o neydi? <clears throat> Poster araya sızmış. Bu posterlerden bir sürü var. Sızmış bir şekilde, nasıl sızmışsa artık. Blackpink'in bunu görmüştünüz zaten. Yine göstereyim. Bakın, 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 stickerlar var. Burada şey bakayım bir saniye. Burada Instagram şeyleri var. Devamı var. Devamını sonra gösteririm. Çok güzel. Arkalarında da yapımcısı yazıyor zaten. <clears throat> Güzel oldu. Burada da Lisa'nın fotokartları, Rose'nin, Jisoo'nun, Jennie'nin hepsi karışık var. Karışık, hepsi karışık. Bu posterler var. Ve sürpriz olarak bir şey daha aldım. Onu en sonunda gösteririm. Bayağı bir sürü şey var bu arada. Bakıyorum bakıyorum da. Diğerine geçelim. Benim bir sürü çok fazla fotokartım var. Ettim gitti. Ettim gitti. İkincisine bakalım. Burada da Jennie duruyor. Jennie, Jennie, here's your luck, Jennie. Ay, Rose'nin şeyini göstermemişim burada. Burada seslendirirken şimdi anladım, göstermişim umarım. Şimdi bir stickerları var. Rose'ninkinde de Jisoo'nunkinde de sticker var. O yüzden göstermedim. Ve BTS'inki var. Orada diğer bütün K-pop'larınki var. Bu BTS'in, bunu dün aldım. Dün heyecandan açtım. Video da çekemedim. Yoldayken hemen açtım. Böyle. Gördüğünüz üzere posterler.
KTH benim arkadaşlar, lütfen salın. Bakın bak bak. Böyle güzel, bunları nereye assam diye düşündüm. Nereye assam, girip dolabımın içine asarım, mantıklı bence. Açıyorum. Açtım. Bakalım başka neler çıktı. Diğerlerinin hepsi K-pop'la ilgili. Aespa'nınki de var bende, posterleri falan filan. <clears throat> İşte böyle Blackpink'li bir kitap, ajanda gibi bir şey var. Burada Rose hakkında bilgiler yazıyor. Bakma sana. Ve Jennie ve Jisoo'nun ortak kitabı resmen. Ve Jennie ve Jisoo'nun ne dediğini söylüyorlar. <clears throat> Baby Monster. Posterleri var, stickerlar da var. Stickerlar hatta fotokartlar da var. Bu da onların Baby Monster stickerları. Bu da normal bir fotokart gibi bir şey. <coughs> Pardon. Burada da bir sürü kart var. Fotokart. Bir sürü fotokart var aslında. Rose'nin var, Jisoo'nun var. Hepsininki karışık. Burada Korece adım ne diye söylüyor. Benimki Kim Jin. Kim Jin olmuş iyi. Kim olması için yüzlerce dua ettim cidden. Ben 15'te doğdum. Neyse, bay bay ya.